Daha iyi olmaz mı ya?
İstediğin yerden ver aga, nasıl diyorsan. Siktir. <laughs> Yok artık.
Ama askıya almış oğlum.
Çüş. <laughs> Oğlum nasıl böyle kaldı lan bu? Dur. Eyvah eyvah eyvah.
Bunu kayıtlara geç. Fena kalktı ha.
Eyvah eyvah eyvah. Lan. Ha?
Az. Şeye dikkat et. Heh.
Baksana şey değil aga. Biraz daha.
Oh.
Oha be. Çok vurdu. Ah camı vurdu.
Cuk diye oturdu. <laughs> Yapma ya.
Şurada bir yere.
Son denemeleri yapıyor.
Ah!
Helal. Tüh, son anda yattı. <laughs> Geberdik geberdik be. Bakalım çıkacak mı? Helal be. Hadi be.
Siktir be.
Ulan.
Wow.
Tüh yalnız.
Aga gaz. Ya yemiyor motor be ya.
Helal be. Hadi.
<laughs> Kapattırıyor adam ya. Oğlum lan nasıl çıkacağız şimdi biz buradan? Aman Allah'ım. Ta buradan. Daha da ileri gidiyor. Allah'ım ya Rabbim.
Ulan taş yağmuruna tuttu. Evet, çıktık. Bildiğin fırtına var. Te buradan çıktık ama yani aşağıdan.
Yani ne sen söyle ne ben söyle.
Vallahi.
Ne sen söyle ne ben söyle.
Hani şey olmasa, yağışlı çamur olmasa şey olmayacak ama tutunacak ama tutunmadığı için bayağı bir zorladı ya. Duman attırıyor. İnsan izi bile yok. Bırak motor izini, patika matika hiçbir şey yok. Şunları da biz yaptık zaten. Enes duman oldu. Ben de duman oldum.